Smile and Learn. Merhabalar. Bugün haftanın günlerini öğreniyoruz. Bir haftada yedi gün vardır. Yedi. Haftanın günleri. Pazartesi. Pazartesi haftanın ilk günü. Pazartesi. Salı. Salı ikinci okul günü. Salı. Çarşamba. Çarşamba haftanın üçüncü günü. Çarşamba. Perşembe. Perşembe dördüncü gün ve haftanın ortası. Perşembe. Cuma. Cuma haftanın beşinci günü. Cuma. Cumartesi. Hafta sonu cumartesi başlar. Cumartesi. Pazar. Hafta sonu pazar günü sona erer. Pazar. Bunlar haftanın yedi günü. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Tebrikler. Çok iyiydiniz. En çok hangi günü seversiniz? Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.